Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizinle bugün şeftali reçelinin yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Bunların yapım aşamalarını birlikte yapacağım. Önce şeftalilerimizi sert olanlarını seçeceğiz arkadaşlar. Dağılmaması için. 5 tane şeftalim var benim. Şekerin ölçüsünü şeftalilerimi doğradıktan sonra ne kadar koyacağımı ona göre vereceğim arkadaşlar. Bir çay kaşığı tereyağım var. 2 tane limonum, 2 tane limon tuzu koyacağım arkadaşlar. Yarım limonum var. Bunların yapım aşamasını paylaşacağım sizinle. Önce şeftalilerimizi şu şekilde incecik kabuklarını soyuyoruz. Arkadaşlar şeftalinizi mümkün olduğunca sert şeftalilerden seçin. Daha güzel oluyor. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Arkadaşlar şeftalilerimizin çekirdeklerini şu şekilde ayırıyorum. Önce bir kaba alıyorum. Bunları kaynatırken içine atacağım. Sonra çıkartacağım. İlk başta atacağım renk vermesi için. Biraz renk versin istiyorum şeftali reçelimin. Rengi biraz güzel olsun istedim. Şeftalilerimizi şu şekilde doğruyoruz. Küp küp. Çok küçük olmayacak şekilde. Arkadaşlar şeftalilerimizi doğradım. Geniş bir kabımıza alıyorum. Aynı ölçülerde bir kap, bir ölçü şeftalim var. Bir ölçü de şekerim var arkadaşlar. Yaklaşık 4 su bardağı şeker katıyorum 5 şeftaliye. Ölçüleri aynı. Bir ölçü şeftali, bir ölçü şeker katıyorum.
Bunları hafifçe şöyle karıştırıyorum. Akşamdan ıslarsam sabaha kadar bekletiyorum. Şekeri eriyor o zamana kadar. Bu şekilde bekleteceğiz arkadaşlar. Akşamdan şekere yatırdığımız şeftalilerimiz sulanmış, şekerimiz erimiş. Şimdi bunu tenceremize alıyoruz. Üzerine kurumaması için biraz şeftalilerimizin çekirdeklerinin üzerine su koymuştum. Onları da alıyorum içine. Suyunu da birazcık koyuyorum. Dibinin şeyini koymuyorum. Ocağımıza alıp orta ateşte kaynatmaya başlıyoruz arkadaşlar. Önce çabuk ısınması için altını açıyoruz. Kaynadıktan sonra kısarak orta ateşte kaynatmaya devam ediyoruz. Bu şekilde kaynadıktan sonra altını kısıyoruz arkadaşlar. Orta ateşte kaynamaya devam ediyoruz. Bu arada 2 tane limon tuzumu atıyorum. Birlikte erimesi için. 10 dakika kaynattıktan sonra içindeki çekirdeklerini alıyoruz.
Bir çay kaşığı tereyağımızı üzerine katıyorum. Köpüklenmemesi için, reçelimizin parlak olması için. Yarım limonumuzun suyunu da atıyoruz. Bakın arkadaşlar, çekirdeklerini attığım için rengi çok güzel oldu. Bu şekilde kaynatmaya devam ediyoruz. Reçelimiz bayağı koyuldu. Kıvamına bakmak için arkadaşlar şu şekilde biraz suyundan koyuyorum. Tabağımıza birkaç kaşık. Tabağımızda soğutuyoruz. Ben buzluğa atıyorum. Daha çabuk soğuyup kıvamına bakabilmek için. Bakın arkadaşlar, ben reçelim oldu. Şu şekilde yaptım mıydı koyulaşmış. Ben altını kapatıyorum. Reçelim kaynamaya başladıktan sonra 30 dakika kaynattım. Siz kendi isteğinize göre katı veya daha sıvı yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, reçelim bu şekilde. Kıvamı çok güzel oldu. Şişelerime doldurdum. 2 şişe oldu arkadaşlar. Soğumadan kapaklarını kapatmayacağım. İçine buhar akıp bozulmaması için. Ben bu şekilde tüketiyorum. Soğuduktan sonra kapaklarını kapatıyorum. Uzun süre bu şekilde kalıyor arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Beğeni ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.